Allah sizden razı olsun hocam. Hayatımın yüzde seksenini değiştirdiniz. Yüzde yüzüne taalluk etmem lazımdı. Demek ki kapasitem yetersiz. Yüzde seksenini değiştirdiniz diyor kardeşimiz. Eksiler. Müzik, dizi. Bak bunlar eksi. Hayatından çekip gitmiş. Müzikten kurtulmuş, diziden kurtulmuş. Kaş aldırmak yok. Şu anda bayanların en çok yaptığı şey ne? Kaş aldırıyor. Kaşlarını tamamen sıfırlıyor, sonra oraya kaş dövmesi yaptırıyor. Kaş, kaş çizdiriyor. Vallahi bu haramdır. Kaşları inceltmek bile haramken kaşları aldıracaksın, sıfırlaştıracaksın bir. İkincisi bir de üstüne dövme yaptırıyor. Kalıcı kaş dövmesi. Artık bir daha kaşlarımla uğraşmayacağım diyor. Bu caiz değildir ablalar. Etrafınızdaki insanlar yaptırıyor diye sakın ola bunu yaptırmayın. Bir günahı yüzlerce insan işliyor diye o günah meşrulaşmaz. O günah helalleşmez. Müzik yok, dizi yok, kaş aldırmak yok, makyaj yok. Dışarıya çıkarken makyaj yapıyordu bu abla. Artık makyajı da bırakmış, hamdolsun. Kısa elbise yok. Elbiseler artık hep uzun. Dar giyim yok. Tesettürün ölçüsü ne? Bol giyim olacak. Vücut hatları belli olmayacak. Tesettür bu demektir. Çok yemek yemek yok. Burada da vücuduna bakıyor. Çok yemek yemeyeyim ki kocam benden tiksinmesin. Güzel. Boşa para harcamak yok. İsraftan kurtulmuş kardeşimiz. Bak bunlar hep sohbetlerden aldığı ilimlerle ortaya çıkıyor. Eşime daha saygılıyım hocam. Bu erkeklerin bana çok dua etmesi lazım. Çok. Çok hayır dua etmesi lazım bana. Çünkü bu kadınların bu kadınların çoğu değişiyor bizim sohbetlerimiz vesilesiyle. Kocalarına karşı melek gibi oluyorlar. Bu adamlar hala benim kıymetimi anlamış, anlayabilmiş değil. Eşime daha saygılıyım. Eşime karşı sesim daha kısık artık. Kadınların en büyük özelliği ne? Erkeklerden çok daha fazla konuşurlar. Allah onların çenelerini bizden daha kuvvetli yaratmıştır. Bizden daha fazla konuşurlar. Çocuk konuşmayı babadan öğrenmez. Daha çok konuşan anneden öğrenir. Neden Allah kadınları daha çok konuşturuyor? Çocuğun ilk hocası olduğu için. Bu kötü bir şey değil kardeşler. Sadece biz erkeklere karşı biraz daha kısık sesli olabilir mi abla? Hatun biraz daha kısık sesli. Biraz daha az konuşsam böyle küçük harflerle, büyük harf değil. Olmaz mı? Please. Lütfen. Eşime karşı diyor artık sesim daha kısık, daha kibar, daha ince konuşuyor. Kocam eve gelince artık gülerek karşılıyorum hocam. Ya ne kadar güzel bir şey bu. Normalde kadınlar şu anda kocalarını nasıl karşılıyor? İşte izlemiş kocası gelmeden önce üç tane dizi izlemiş. Dizilerde her kadının altında jip var. Evlerinin önünde havuz. Bu yetmiş metrekare evde oturuyor. yetmiş metrekare evde havuz yok, jip yok. Kocasını nasıl karşılar bu? Geldin mi yine?
Allah size hidayet versin. Bunlar hayal, sizi kandırıyorlar. Size ayar çekiyorlar. Bu dizilerle size ayar çekmeye çalışıyorlar. Nasıl saftiriksiniz? Nasıl kanıyorsunuz bu dizilere ya? Bu gerçek değil. Yüz binde bir kişinin hayatını alıyor, gözümüzün önüne sokuyor. Diyor ki normali bu. Normali o değil, yalan. Bunlar elektrik ne kadar gelir bilmez. Bunlar doğalgaz, su ne kadar gelir bilmez. Bakkalda ekmek kaç lira bilmez bunlar. Yalan bir yaşamın peşindesin abla. Kocana eziyet etmeye değer mi? Kocanın hayatını mahvetmeye değer mi? Adamın canı çıkmış bütün gün. on saat çalışmış. on tane adamdan emir yemiş. Sen bari bir güler yüz göster. Unuttur şuna. Sıkıntılı gününü unuttur. Gülerek karşılıyorum. Hayatıma namaz geldi hocam. Namaz. Bundan daha güzel bir şey var mı? Beş vakit namaz kılmaya başladım elhamdülillah. Allah izin verirse inşallah hep kılacağım. İnşallah kardeşim. Allah ayaklarına istikrar versin. Durmadan zikir yapıyorum. Namazda, boş vakitlerimde işte. Abla ağzına zikri de alıştırmış. Artık o muhabbeti, o aşkı bir kere tatmış bu. Bırakamaz. Kur'an dinliyorum, dualar öğreniyorum. Kur'an dinleme alışkanlığı çok büyük bir sevdadır. Yatarken kulaklığınızda müzik olmasın kardeşler. Açın Kur'an dinleyin. Abdest olmanıza bile gerek yok. Zayıf bir adamsın, tembelsin, abdestli yatmıyorsun. Hocam ya abdestsizim ben, Kur'an dinlemek günahtır. Yok böyle bir şey. Tak o telefonun kulağını. Kur'an dinleyerek uyu. Meal dinle. Sohbet dinle. Ama yok, ben şarkıyla uyurum. Daha heyecanlı oluyor hocam. Geceleyin karabasan geldiği zaman beni hatırlarsın. Hoca bizi uyarmıştı. Hep o şarkı dinleyenlere, çıplak klip dinleyenlere geliyor karabasan. Dikkat et. Bana her gün iki yüzden fazla mesaj geliyor. Çıplak kliple yattım, karabasan geldi hocam. Daha çok gelir. Daha çok gelir. Sizin videolarınız benim hayatımı değiştirdi. Allah sizden razı olsun ki ben çok razı kaldım. Ablacığım Allah senden de razı olsun. İnşallah istikrarlı bir şekilde İslam'a hizmet edersin. O orada bitmeyecek. Tamam, senin hayatın değişti ama etrafında cahil bırakılmış bir sürü bayan kardeşim var senin. İlim okumamış, kendisine İslam'ı anlatabilecek bir tane komşusu olmayan bir sürü bayan kardeşin, komşun var senin. Bunların kurtuluşu için bir şeyler yapman lazım gelmez mi? Ben kurtuldum, bana ne, gebersin gitsinler. Olur mu böyle Müslümanlık? Var mı böyle Müslümanlık? Komşusu açken tok yatan bizden değildir diyor Muhammed Aleyhisselam. Ne demek bu? Sen hep diyorsun ki ya karnı aç. Karnı aç da kalp mi önemli, karın mı önemli? Kalp boş olarak giderse imansız gider. Karın boş olarak giderse Müslüman olarak ölebilir. Bir adamın kalbi boş olarak kabre girerse imansız gitti demektir. Ebedi cehennem. Bu daha beter bir şey değil mi? Senin komşun Hristiyan olmuş, deist olmuş, ateist olmuş, Vehhabi olmuş, Şii olmuş, komünist olmuş, faşist olmuş, Kemalist olmuş. Sen diyorsun ki ben namazımı kılıyorum. Bana ne? Bana ne? Yazıklar olsun senin Müslümanlığına. Yazıklar olsun. Allah bizim bu millete hidayet nasip etsin. Amin ya mu'in. Bir iki duyurum var. Önümüzdeki hafta inşallah kandil akşamı beraber olacağız kardeşler.
Ee, sanıyorum ya cuma akşam olması lazım ya da cumartesi olması lazım. Miraç kandili. Ne zaman? Cumartesi. Miraç kandilidir. Muhammed Aleyhisselam'ın semaya çıktığı gecedir. O akşam inşallah burada sohbetimiz olacak. Ne kadar tanıdığınız akrabanız varsa tutun getirin. Ateist, komünist fark etmez. Tut getir. Ben hepsini düzeltirim Allah'ın izniyle. Çok adam düzeltmek nasip oldu. Belki binlerce. İnşallah daha fazlasına temayüz edeceğiz. Daha fazlasına ulaşacağız. Ve çok insanın hayır duasını almaya devam edeceğiz. İkinci duyurum, yeni gelen kardeşlerimle müsafaha etmeyeceğim. Sarılmak, öpüşmek yok. Resim çekileceğiz kardeşler. Ama hocam ben cazibene dayanamam, sadece direkt sarılmak isterim falan olmaz. Kendisine güvenemeyen kardeşler yanıma gelmesinler. Hemen yanıma geleceksin, bir resim çekileceğiz. Müsafaha yok, öpüşmek yok kardeşler. İki ay. Mayıs'ta zaten bu mikroplar yaşayamaz. Korona, morona, torona yaşayamaz Mayıs'ta. Sıcakta bunlar yaşayamıyorlar. Mayıs ayına girdiğimiz anda bir iki hafta içinde Allah'ın izniyle Mayıs'ın içinde artık müsafahamıza başlarız. Resimlerimizi öyle çekiliriz. Eski kardeşler gelmesinler. Onlarla zaten resimlerimiz var. Yeni gelen kardeşlerim yanıma gelsinler. Bir resim çekilelim. Hem dağılalım inşallah kardeşler. Allah hepinizden razı olsun. Sabırla dinlediniz. Aranan hazinenin yolunu gösterdim sana. Belki sen kavuşursun. Biz varamadıksa da. Ben buna karşı sizden bir ücret istemiyorum. Benim ücretim ancak beni Yaradan'a aittir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.